Herkese merhaba. Bugün çok pratik, lezzetli bir kahvaltılık tarif hazırlıyoruz. Bunun için 2 tane domates yeterli. Domateslerimi böyle halka halka doğruyorum. Daha sonra üzerinin yumurtalı harcını hazırlayacağım. 3 tane yumurtam var. 1 çay bardağı süt ekliyorum içerisine. 1,5 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı da tatlı toz kırmızı biber ekledim. Burada 5-10 dal maydanozum var. Maydanoz ekleyip bunları güzelce çırpıp pürüzsüz bir kıvam elde ediyorum. Gerçekten hem çok doyurucu oluyor hem hazırlaması çok pratik. Bunları güzelce çırptıktan sonra içerisine peynir ekleyeceğim. Ben kaşar peyniri kullandım. Toplamda içerisine 1,5 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri ekliyoruz. Ben peynirimi daha önceden rendeleyip hazırlamıştım. Bu şekilde de içerisine peynirimi karıştırıp ekledim. Tavamı ocağın üzerine alıyorum. Ateşi açıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı ekledim tavamın içerisine. 2 diş sarımsağım var. Sarımsakları da böyle ortadan ikiye bölüp içerisine doğruyorum. Eğer böyle kullanmış olduğunuz sarımsakların dişleri daha büyükse bir tane de yeterli olacaktır. Tereyağımda sarımsağımı birazcık kavuruyorum. Hafif o diriliğinin, çiğliğinin gitmesi yeterli olacaktır. Sarımsakları kavurduktan sonra doğramış olduğum domatesleri tavamın içerisine yerleştiriyorum. İçerisine sığdırabileceğiniz büyüklükte bir tava alın, yerleştirin. İsterseniz bunu kişi sayınız azsa tek domatesle de hazırlayabilirsiniz. Yumurta sayısını, miktarı biraz azaltabilirsiniz. Yönleri piştikten sonra diğer taraflarını çeviriyorum. O kısımlarını da biraz pişiriyorum. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğum böyle yumurtalı, kaşar peynirli harcımdan gezdiriyorum. Harcımızın tamamını böyle üzerinde kullanıyoruz. Bir spatula yardımıyla böyle üzerine eşit bir şekilde peynirini dağıtıyoruz. Ve orta ateşte pişmeye bırakıyoruz. Pişerken böyle ara ara şöyle kenarlarına çevirerek yumurtasını alt kısmına geçirip pişirmeye devam edebilirsiniz. İsterseniz üzerine kapak da kapatabilirsiniz. Şöyle kenarlarından böyle havalandırarak tavamızı çevirerek pişirmeye devam ediyoruz.
Hazır pişti. Şimdi ocaktan alacağım. Daha sonra iç yapısını da yine sizinle paylaşacağım. Şöyle bir spatula yardımıyla çok rahatlıkla dilimleyebilirsiniz. Hiç bıçak kullanmanıza gerek yok. Şöyle aldım. Bakın herhangi bir dağılma, parçalanma ya da tavaya yapışma gibi bir sorun yaşamazsınız. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.